Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Mutfağın izlerini dünyanın dört bir yanında rastladığımız Portekiz'deyiz bugün. Güzel, bizim damak tadımıza uygun bir tarif yapacağız. İsterseniz başlayalım.
Abre a janela que eu já vou passar. Abre a janela que eu quero te ver.
Şimdi dedim ya, bizim damak tadımıza çok uygun ee, olacak aslında iki tane yemeğimiz var bugün Portekiz'den. Daha doğrusu bunlardan bir tanesi yemek, diğeri de yanına servis edeceğimiz pilavımız. Benim ufakken en sevdiğim şeylerden biriydi domatesli pilav. Biz de domatesli pilavın bugün Portekiz versiyonunu yapacağız. Pilavın fazlalık nişastasını güzelce bir yok edelim. Önce pilavla yap- başlıyorum. Bu domatesli pilavı yaparken üç tane domates kullanacağım. Üzerine de bir parça daha su koyacağım tabii ki. Açıkçası domatesli pilav deyince benim aklıma yanına hep böyle güzel bir kuzu gelir. Kuzu eti. Bugün yapacağımız tarif de tam öyle aslında. Ama tabii ki önce pilavla başlamamız gerekiyor ki biz kuzuyu yapana kadar güzelce bitsin o da. Şimdi gördüğünüz gibi dört tane sarımsak, bir tane de defne yaprağı atıyorum. Birazcık tuz. Domatesi eritsin diye.
Bir parça da tavuk suyu. Onun hepsini kullanmadım çünkü onun gerisini sosumda kullanacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen güzel bir zeytinyağı.
Tá na rua, vamos festar e o povo todo já chega. Vamos dançar, já esperei o ano todo.
Yaklaşık üç kaşık zeytinyağı kullandım.
Da minha festa vai começar e a galera já chega. Desfilar e a batucada no morro já vai tocar. O samba enredo do ano é a alegria e a nossa festa não vai acabar.
Evet, şimdilik ekstradan suya ihtiyacımız yok gibi. Artık yapmamız gereken kapağını kapatıp güzelce altını kısmak. Şimdi gelelim sosumuza. Bir parça zeytinyağı da buraya kullanıyorum. Portekiz mutfağında oldukça fazla kullanılır zeytinyağı. Ve programın başında söylemiştim. Sanırım zamanında gemici bir millet olduğu için ve bir sürü e, kıtalar arası ülkelere gittikleri için çok fazla kendi mutfaklarından ürünleri oraya taşımışlar ve onlardan da kendi mutfaklarına getirmişler. Şu anda kullandığımız aslında domatesler, patatesler bütün mutfaklarda olan, hep zamanında Amerika kıtasından onların taşıdığı ürünler. Sarımsağımızı koyduk. Önce sarımsağı koydum fark ettiyseniz. Soğanları da şöyle kabada kesip koyuyorum. Burada çok fazla ince doğramama gerek yok. Çünkü zaten çekeceğim bir sos bu. Sadece şimdi bu soğanın ve sarımsağın bir parça o yağ ile beraber kavrulup kokularını vermesini beklemem lazım. Oraya da bir adet defne yaprağı atalım.
Bir parça yumuşaması yeterli soğanların. Çok da fazla böyle karamelize edip iyice yumuşatmaya da gerek yok. Çünkü zaten çekeceğim ve daha sonra da süzgeçten geçireceğim bir sos olacak bu. Bu bütün sosun içerisindeki soyulmuş domateslerden kullanacağım. Açıkçası her mevsimde tatlarından emin olduğum bir domates olduğu için tercih ediyorum. Biraz da pilavın suyuna kullanacağımı. Evet. Bir parça paprika, yani kırmızı biber toz. Ben burada biraz acı, biraz da tatlı versiyonunu kullanmak istiyorum. Çok fazla acılık olmaz Portekiz yemeklerinde. Ama acı yemekleri de vardır. Peri peri sos gibi. Gidip Mozambik taraflarında açıkçası ilk yaptıkları. Mozambik mutfağında da oldukça fazla izi vardır Portekiz'in. Benim de en sevdiğim acı soslardan biridir bu peri peri. Evet, bu malzemelerimizi koyduk. Tavuk suyunu da ekliyoruz. Ve bu ürünler yarı yarıya buharlaşıp çekene kadar bir parça pişireceğiz. Şimdi gelelim o bahsettiğim kuzuya. Kuzu pirzola yapacağım ve kuzu pirzolanın paneleyeceğim. Bunu panelerken de birazcık da cevizle panelemek istiyorum. O cevizin hafif acı, hafif yağlı tadı kuzuya bence çok yakışıyor. Bakalım siz de deneyince beğenecek misiniz? Bir tane de sarımsak attım içerisine. Ee, bir parça tuz, kaya tuzu. Birazcık da buradaki güzel otların sadece sap kısımları. Onları zaten daha sonra sosta da kullanacağım ama biraz saplarından, biraz da yapraklarından alt kısım kullanmayacağım. İçerisine koyuyorum. Evet, çok da değil. Bir parça çektik bu cevizi.
Bu tarifi çalıştığım bir otelin spesiyaliydi. Orada sürekli yapardık. Benim de çok hoşuma gitmişti açıkçası ilk yediğimde. Onun yanına bir parça panko ekliyorum. Ve bu karışımı güzelce elimle birbirine karıştırıyorum. O pankolar o cevizin yağını hafiften emecekler. Çünkü öbür türlü kızartamayız. Ve bu kuzu pirzolaları panelediğimizde hem güzel yeşil bir görüntü verecek, hem de o nanenin de cevizin de o kuzuya inanılmaz yakışan tadını ortaya çıkaracak. Şuraya bir parça yumurta. Bundan sonrası normal paneleme işlemi. Bir tane daha kıralım. Evet, bunun ununa da birazcık tuz, biraz da yumurtaya, bir parça da una kırmızı biber ekleyeceğim. Ve artık panelemek için kuzuyu alabilirim. Tuzun kırmızı biberin iyice dağıldığından emin olmak istiyorum sadece. Yine şu yumurtanın tabii ki karışmış olması gerekiyor.
Há um fado que é cantado,
Un, yumurta ve güzelce her iki tarafı da pane.
outro que anda perdido. Há um fado que é saudade,
Bunları tabii ki hepsini güzel bu şekilde panelemem lazım. Ben bunları paneleyeyim. Şu ortalığı da birazcık toparlayayım. Ondan sonra zaten kızartma işlemine geçebiliriz.
é como um navio que chega à noite.
Son kuzuyu da güzelce paneledikten sonra artık dediğim gibi kızartma işlemine geçebilirim.
Tragam viola e guitarra,
Onu kızartırken bir yandan da pilavı da kontrol edeceğim. Altını kapatmamız gerekiyor mu ona bakacağım. Ee, hatta şuradakini pişen kuzuların yağını bıraksın diye yine buraya koyalım.
outro chama corações. Já houve um fado falado, já houve um fado
Şimdi sıvı yağda kızartacağım bunu. Ama içerisine bir parça da zeytinyağı koyacağım. Hafiften o aromasını versin diye.
por ser boêmio vadio, é como um navio que chega à noitinha. Tomou-me conta da Tirou-me da calma a maldição que vinha. Tragam viola e guitarra, que ninguém se amarra, que o fado é.
Evet, artık sırayla bu panelediğimiz kuzuları kızartabiliriz. Bunu yaparken çok fazla doldurmayacağım. altı veya yedi tane maksimum. Çünkü içinin hafif az pişmiş olmasını istiyorum. Eğer hepsini doldurursam en başta koyduğum çok çabuk kızaracaktır. O yüzden az az birkaç turda yapacağız. Evet, bu kuzular daha pişecek. Bu arada ben de şu yapmaya başladığım sosu bir çekeceğim. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Bir parça krema ekliyoruz. Bir yandan da bunu kullanmaya devam edeceğim. Daha sonraki aşamada birazcık da bu kremayla beraber çektirmemiz lazım. Aslında şu anda oldukça lezzetli bir domates çorbası kıvamına geldi. Bunun içerisine biraz daha çektikten sonra bir sürü ot ve e, maydanoz ve nane koyacağız. Biraz da kişniş. Ve bir parça aslında bizim çok sevdiğimiz kuzuyu domates sosla yemek ve İngilizlerin nane sosuyla tam arasında bir şey olacak. Bu Portekiz usulü sosumuz. Biz bunu tabii otelde yaparken bir şekilde böyle önden bir mühürleyerek pişiriyorduk. Ondan sonra sipariş geldiğinde ikili ikili fırına atıyorduk. O da dışının çok güzel nar gibi kızarmasını sağlıyordu. Ve içinin de güzel ve orta pişmiş olmasını sağlıyordu. Bu kadar yeterlidir. Bu kısımların biraz daha pişmeye ihtiyacı var.
Muito mais gosto dos meus, gosto muito dos teus olhos.
Ben de o esnada artık pilavın altını kapattım. O da kendi buharıyla güzel bir demlensin diye.
Não podia ver os teus, se não fossem os meus olhos. Não podia ver os teus olhos bons com coração, os teus castanhos leais, olhos bons com coração, os teus castanhos leais, de tão meiguinhos que são, metem inveja aos demais, de tão meiguinhos que são, metem inveja aos demais, olhos azuis
Sosun bir tadına bakayım.
que me fazem embriagar, olhos azuis a cor do céu,
Evet, biraz tuza ihtiyacımız var. Birazcık da karabibere. Açıkçası ben bir parçada acısını arttırmak istiyorum.
malandros como eu, que às vezes faço chorar, olhos verdes são traição,
Evet, şu anda kıvamı gayet güzel. Altını kapattım o yüzden. Buradaki yeşillikleri güzelce içine bir parça kestikten sonra koyacağım. Şimdi bir kere de bunlarla beraber blenderdan geçireceğim. Böylece hem otlar lezzetini kaybetmemiş olacak, hem de hala güzel ve yeşil gözükebilecekler.
já de cor enternecida, quero uns olhos de mil cores, já de cor enternecida, mas que não guardem rancor de amores perdidos na vida, mas que não guardem rancor de amores perdidos na vida.
Evet, yeterli bu kadar.
Senhor Dom, cante a canção para mim, me leve, me leve, onde o dia é tão bom, me leve lá, me leve lá. Sua voz é tão quente, brisa de verão, que me leva a outro lugar. La ya la, la ya la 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 ya la ya la, la ya la, la la ya la la ya la ya.
Son etap kuzuları da atıyorum. Bunlar da güzelce bir kızarsın. Ben de sunuma geçebilirim birazdan. Evet, sosumuzla başlıyorum.
Senhor bom, a cada vez que eu vejo, minha alma, minha alma se liberta a cantar. Me leve lá, me leve lá. Sua voz é tão quente, brisa de verão que me faz viajar tão longe.
Yine bunun tabanı en güzel yeri.
Me leve lá, vem me leve lá. Sua voz é tão querida, brisa quente de verão que me leva a outro lugar.
Hakikaten bol sarımsaklı domatesli pilavın şu kokusu. Sanırım en tok adamın bile karnını acıktıran bir şeydir. En azından benim öyle. Biraz da şu tabandaki o güzel çıtırlıklardan alıyorum. Bu sofritosundan. Üzerine birkaç parça taze kişniş koyacağız pilavımızın. Ve son olarak da tabii ki kuzu. Sanırım şöyle bir tabak götürdüğünüzde mutlu olmayacak bir misafir veya aile ferdi yoktur. Ya da birbirleriyle oldukça güzel uyum sağlayan lezzetler. O yüzden bence herkesin sevebileceği bir yemek bu. Kuzuların üstüne de biraz nanelerden kullanacağım. Onların da en böyle ufak parçalarını ayırdığım, kullanmak istiyorum.
Evet, şimdi de tabii ki tadına bakma zamanı. Pilavın en güzel kısmını kendime ayırdım. En çok o çıtır kısımdan alıyorum. Yanına da bir parça kuzu. Tabii ki sosuyla beraber. Hmm. Mükemmel bir lezzet bu. Eğer bunu benim gibi orta pişmiş sevmiyorsanız biraz daha fırına atmanızı tavsiye ederim ama şu anda benim için hakikaten mükemmel. Ben sostan biraz daha alıyorum. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.